Selam, Antalya'dayız. Selam selam. Eco'nun civciv diyecektim. Neyse civciv de olur yani. <laughs> Eco'nun ses vermesi lazım. Seni çok özlemişler yine. Yani inanılmaz. Bana şey diyorlar sürekli. Eco'yla challenge yap. Eco'yla acı noodle ye.
Beste ben sadece küfür etmişler gibi gördüm.
Hayır canım. Sen sadece kötü yorumlar okudun.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten özleyen var mı?
<laughs> Vallahi çok özleyen var ya.
Abi çok teşekkür ederim. Kim özlediyse ben sizi yemin ederim daha fazla özledim.
Bu kadar. <laughs> Bu yanmıyor ya. Şimdi bana bakın böyle
Dur yanmıştı sanki.
hani size şey atıyor, göz kırpıyor. Kapat. Ha.
Ha bırak.
Böyle arkada sürekli göz kırpacaksa kapatayım ama böyle durunca gerçi fark ediliyor mu videoda onu da bilmiyorum ama. Popeyes'ten menü aldık ama çok şaşırdım çünkü böyle minicik bir paket geldi yani çok küçük. İçine acaba her şey sığdı mı onu merak ediyorum.
Beste bir şey değil mi?
Efendim.
Bence aile boyu. <laughs>
Bu aile boyu değil ya, hani şey yapmasak mı? <laughs> Bu bildiğin küçük.
Dev bence.
Wow, son halka. Wow, son halka.
O soğan arkası mı?
O son, evet son halkası var. Nugget var. Patates kızartması var. Bir de iki tane hamburgerimiz var. O hamburgerler ne kadar büyük.
Bak dedim sana aile boyu diye.
<laughs> Evet, içinden büyük çıktı paket. Bu nasıl bunların hepsi içinden çıktı ya bilmiyorum. Şimdi ben en son Bursa'da <laughs> hepsini yiyordum.
<laughs> Beste.
Acıktık ya, çok acıktık gerçekten. En son Bursa'da Eco da tabii videolarımı izlemiştir diye umut ediyorum. <laughs> Şey demiştim ama tabii videonun sonunda dedim, o yüzden bir hatırlatma yapayım. Dedim ki siz bu manifest konularını çok merak ediyorsunuz gerçekten ve ben anlattıkça daha fazla anlat diyorsunuz. O yüzden yaptığım araştırmalar neticesinde devam edeceğim. Neler öğrendim, neler yapmaya başladım hepsini size tek tek anlatacağım. Evet, bu videoda anlatacaklarım... Aa, ne çıktı içinden? Ne? Tavuk mu? Koşar sandım. Bu videoda anlatacaklarım yabancı bir kızın bahsettiği manifest olayları. Onun videosunda altyazı yoktu ama ben anladığım kadarıyla Eco'ya da izlettim. O benden biraz daha iyi anlıyor İngilizceyi. <laughs> Çünkü lisede çok korktuğu bir İngilizce hocası vardı.
Arkadaşlar vallahi anlamıyorum. Ne olur linçlemeyin. En iyi Beste anlıyor arkadaşlar.
<laughs> Siz ne yaptınız kıza ya? Her neyse ona da izlettim.
Bak şimdi. Ben
Daha benim anlamadığım yerleri de anlasın diye. Ama gayet açıklayıcı anlatıyordu.
Beste şey sos çıkmadı mı?
İki tane sos seçtik biz. Biraz. Yok işte sos. Ben getireyim o zaman.
Sos. Hı hı.
Neden hala bir tabağa geçemedim? Hani neden hep her videoda aynı şey yapıyorum? Gerçekten bilmiyorum.
Ya arkadaşlar şu konuya hemen bir açıklık getirmek istiyorum. Beste'nin burun ameliyatı olduğundaki videosunda benim bir tepkim var. Ve o tepkimden dolayı bizi tanımayanlar diye düşünüyorum. İnşallah tanımayanlardır yani.
Tanımayanlardır ya.
Şey demişler.
Ecem kıskandı gibi demişler.
Evet, evet.
Arkadaşlar Beste benim 10 seneden beridir arkadaşım ve ben Beste'yi 10 seneden beridir tanıdığım bir surattan siz ne kadar şok olduysanız ben yani 10'la çarpın en yakın arkadaşım, hayatımda en çok gördüğüm kişi Beste ve bir anda Beste'yi tamamen başka bir suratla gördüm. Çünkü biz ayrı kalıyorduk Bursa'da ve ben hani Beste o burunla yanıma geldiği zaman bu kim oldum? Dolayısıyla o anlarda videonun içinde olduğu için çok böyle şey bir tepki veremedim. Beste tabii ki de çok güzel olmuş. Yani şuna, şu burna ve şu an Beste'nin şu haline güzel değilsin diyen net düşmandır zaten. Ama ben o videoda Beste'ye nasıl bir yani tepki veremedim çünkü gerçekten şoka girdim. Hani şoktaydım işte, yani biraz şey olmuş diyorum. Orada da onu deme sebebim hala ameliyat şişliğinin olması, şu anki hali gibi de değildi. Ameliyat şişliği vardı. Ama tamamen şoktan dolayı. Yoksa ben Beste'ye daha ameliyattan ilk çıktığında burnunun ne kadar güzel olduğuna dair daha narkozluyken bile öğütler vermeye başlamıştım.
<laughs>
İnanamıyorum bunu bu şekilde yorumladığınıza.
Çok garip, çok garip.
Gerçekten yazanların saf kötü kalpli olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi niyetle söylenip yazılacak bir şey değil. Ben Beste'yi neden, niçin, hangi çıkarımdan dolayı kıskanabilirim? Ya bu nasıl bir düşünce tarzı ya?
Hayır bir de yani hani gerçekten biz burada 10 senelik arkadaşız. Biz arka planda o kadar çok şey konuşuyoruz ki 10-20 dakikalık videonun Eco'ya soruyorum bir 5 saniye 6 saniye o da cevap veriyor. Sadece bakın hani her gün ben sabah öğle akşam burnumu atıyorum Eco'ya bir kere. Hani inmiş mi, şiş inmiş mi, kalkıklığı biraz düşmüş mü? Biz hep tartışıyoruz, FaceTime arıyoruz. Bursa'da ayrı evlerde kaldığımız için. Eco sürekli diyor evet çok, çünkü ben yakınıyorum sürekli. Çok kalkık sanki, domuz gibi miyim? Çok şişik. Yüzüm yuvarlak gibi olmuş. O da bana sürekli evet şu an öyle görünüyor ama şişi inecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bu şekilde konuşuyoruz biz sürekli zaten ve hani şunu mu bekliyorsunuz? Hayır aşkım şu anki burnun aşırı güzel falan mı desin? Siz de dediniz ki fazla kalkıktı o sıra ve düştü. İnanılmaz bir şekilde düştü. İniyor çünkü şişliği.
Beste'nin burnunun nasıl olduğu o kadar çok umurumda ki yani emin olabilirsiniz. Çünkü benim hayatımda en çok gördüğüm insan Beste. Hepinizden çok umurumda. Gece uyurken bile Beste'nin burnunu görüyorum ben. <laughs> Rüyamda Beste'nin burnunu görüyorum. Daha güzel olmuş, daha şey olmuş.
Psikolojimiz bozuldu bu sıra.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ya o kadar güzel ki şu an.
Şu an evet inanılmaz bir şekilde indi.
Peki saç rengin hakkında ne diyorsun? Biraz böyle eski renginden sonra hala kızıl havasını bize yaşatıyorsun.
Evet çünkü hafif bir kızıllık var. Bir de <laughs> bu fındık kahveye boyadığım an şey demeler oldu. Hani sen bizim kızıl kraliçemizdin niye böyle yaptın <laughs> falan filan. Saç rengimi değiştirmek istiyorum arada. Bu koyu rengi beğendim.
Bilmiyorum siz beğendiniz mi yazarsınız artık ama belki yaza doğru hava daha fazla sıcak olduğunda tekrar bir bakır, tarçın bakıra dönebilirim. Bilmiyorum, benim ne yapacağım hiç belli olmaz ama bence güzel. Ama makyaj halimle bir kötü duruyor ya.
Ya bence o kadar yakıştı ki. Ya bence sen o kadar güzelsin ki ne yapsan çok yakışacak gibi duruyor.
İşte burnumdan dolayı, yani burun insanı ne kadar değiştirir bilmiyorum ama bu kadar değiştiriyormuş. Teşekkür ediyorum bu arada size de. İlk videodan beri işte Beste aşırı güzel oldun, gerçekten iyi ki yapmışsın diyenler var. Tabii şey diyenler de var, önceki halin daha güzeldi. Bekliyordum zaten öyle demelerini. Güzellik algısı olabilir, güzellik bakış açısı olabilir. Önceki halimi gerçekten güzel buluyor da olabilirsiniz, bilemem.
Hayır ya. Hayır ya, sallıyorlar. Şu an o kadar güzelsin ki.
Ben de salladıklarını düşünüyorum ama
O kadar güzelsin ki bence sadece kıskandıkları için.
asla zaten önceki halimi şu an asla tercih etmem. Hiçbir şekilde, hiçbir suretle tercih etmem yani. Ben size en son Rezonans Kanunu kitabını okuyup oradan bilgiler vermiştim. Şimdi izlediğim videodan bilgiler verebilirim. Ne yapmanız gerekiyor ve ben ne yapmaya başladım. Biz Eco'yla yapmaya başladık aslında. Birkaç bilgi öğrendim. Umarım olur. Ben de başlıyorum. Siz de bu videoyla başlayıp hayatımızı hep beraber değiştirelim diyorum. Ne dersiniz? Siz de deneyin, ben de deneyeyim. Eco da denesin. Hep beraber denemeye başlayalım. Çünkü eksilecek hiçbir şey yok. Kaybedeceğimiz hiçbir şey yok. Tam tersine denemezsek belki de bir şeyler kaybedeceğiz. Öyle düşünebilirsiniz. Manifeste asla inanmayıp böyle konuları çok saçma bulanlar videodan çıkabilir. <laughs> Yani çünkü bunu konuşacağım şu an. Ama yani çok gündemde bir konu olduğu için ve gerçekten kızın ismini açıklamaya yazarım. YouTube kanalının ismini. Hani kız da bildiğin tutmuş. Çünkü kanalında 12-13 video var ve inanılmaz şekilde izleniyor gerçekten. İstediğim hayata da ulaştım diyor. Bilmiyorum. Bakalım. Ben sadece şunu anlamıyorum. Benim ilişkilerim düzelmedi. Size anlattım ya. Kendiniz neyseniz karşınıza da onu çekiyorsunuz. İlişki anlamında, romantik ilişki anlamında diyorum. Arkadaşlık ilişkisi anlamında da aynı şekilde. Sorunlarınızı çözmeniz lazım. Kafanızda, bilinçaltınızda affedemediğiniz insanları affetmeniz lazım gibi gibi şeyler anlattım. Hepsini yaptım. Date'ime çıktım. Yine aynı şey. <laughs> Yani yine aynı şeyle karşılaştım. Ben yapamadım mı acaba? Acaba date'e giderken yine şu bilinçaltıyla mı gittim? Ben yine sorunlu biriyle karşılaşacağım ya da yine olmayacak. Bilmiyorum ya.
Ne?
Hangisinden bahsediyorsun?
İyi ki. Hani buluştuğum çocuk zorunlu buluşmaya geliyor gibi hareketler sergiledi önce.
Ay çok travmatik ya.
Zaten hiçbir şekilde benimle bir muhabbete girmedi. Benim konuştuğum konular haricinde hiçbir şekilde çocukla ayrı bir şey konuşamadım. Ve bugün attığım story'de beni bir futbolcuya benzetti ve yeni halimle bakın. Yeni halim, eski burnumla değil, şu halimle beni bir futbolcuya benzetti.
Çok sen bir kere eskiden de çirkin bir kız değildin, tamam mı?
Değildim zaten de.
Gayet güzel bir kızdın ama şu an aşırı güzel bir kızsın. Seni kalkıp da çirkin bir futbolcuya benzetmek demek, ben seni kapasiteni karşılayamayacak bir erkeğim demek.
Ben de böyle düşünüyorum. Çünkü çok bozuldu ya.
Yani
Benim bu kadar uzun boylu olduğumu görünce inanılmaz bozuldu.
bu şey demek, ben senin güzelliğinden, ben senin uzun boyundan, senin sana dair güzel olan her şeyden korkan yetersiz bir erkeğim demek. Bu demek.
Şimdi ben de içten içe böyle düşünüyorum. Ama tabii böyle hani şey de düşünüyorum. Acaba bu benim egomdan dolayı mı falan?
Hayır.
Hani Eco'nun böyle demesi de destekliyor, anladınız mı? Demek ki öyle.
Hayır, öyle Beste, öyle kaldıramamış senin bu kadar güzel olmanı, uzun boylu olmanı. Kendi boyu 1.65 diye senin 1.80 olmanı kaldıramamış, kusura bakma.
Ama ben ona bir de özellikle de dedim. Dedim ki yani bana şöyle dedi.
Kalkıp çirkin bir futbolcuya benzetmek nedir ya?
I-ı. Zaten bana bir kere bile iltifat etmedi.
Zaten
Bakın bu çok önemli. Kesinlikle önemli. Kızlar size söylüyorum. İlk date'e gittiniz, full hazırlandınız, kendinize özen gösterdiniz, parfüm şişesini üstünüze boşalttınız ya. Size bir iltifat etmeli ya.
ya kimseyi o futbolcuya benzetemezsin. Kız mesela diyelim çok çirkin bir kız.
I-ı.
Ya çirkin diye bir şey yok da hiç senin güzellik algına uymayan bir kız olsa da hayır.
İşte ha.
Mağaradan bugün çıkmış, çok sinirim.
Bugün çıkmış, çok sinirliyim ben de.
Ya bak sana diyorum ki ona şöyle bir cevap yaz. 1.70 birisi için fazla iddialı sözler. Bak kalp kırmaksa kalp kırmak. İlk o kırdı.
İyi de sen bana niye yazıyorsun mesela böyle bir şey? Böyle bu kadar saçma bir şey ya.
Beste artık kötülüğe iyilikle gitmiyoruz. Kötülüğe kötülük. Kana kan dişe diş.
Ya ne yapıyorsa aslında <laughs> aynısını yapmak lazım gerçekten.
Uzi ekle beni.
Bugün de böyle bir şeye karşılaştım. Ben ilişki konusunu çözemedim kafamda veya bilinçaltımda, bilmiyorum. Bak burada soğan halkası falan var. Yedin mi kız?
<laughs> Yemedim.
<laughs> Neden bir tane var? <laughs>
3 tane koymuşlar.
3 tane mi? 4 tane olmayacak mıydı?
4 olacaktı.
Neyse ye bakalım.
Şey yemişim değil mi?
<laughs> Tekrar linç yiyor falan.
<laughs> Allah belanı versin, yedin ya.
<laughs> Yemediği şeyden. <laughs> Böyle işte. Aslında Eco da haklı yani, öyle yazıp geçmek lazım ama neyse. Şimdi bana böyle diyor. Yazıp göndermeye çalışsan der kanka neyse boşver gönderme. <laughs> Kendisi halleder.
Yo vallahi ben yazarım.
Ya tamam sen yaz. Of ne yapıyorum ben ya?
<laughs> Harbiden.
Hamburgerin şeyini şey ettim. Neyse.
Ama <clears throat> çoktan hak etmiş Beste. Hiçbir kıza öyle bir şey denmez. Bu bir. İkincisi sanki kendi tipin çok iyi olsa da denmez, kötü olsa da denmez. İnsan olan demez yani.
Ya kızın bahsettiği şeyleri defterime not aldım, onları okuyayım size. <laughs> Şimdi diyor ki Ramazan da geliyor.
Ramazan da geliyor.
Beraber sizle sahur yayını yaparız diyormuş. Şaka yapıyorum. <laughs> Belki yaparız, bilmiyorum. Nerede yaparız onu da bilmiyorum. Şimdi diyor ki elinize bir kağıt kalem alın ve hayallerinizi yazmaya başlayın. Ama bunu şu şekilde yapacaksınız. Yine önceki videolarda bahsettiğim gibi.
Ben bıktım bu elinize kağıt kalem alıp yazın olayından.
Yani hiç yapmayanlar denesin. Ben çok yaptım.
Olmuyor arkadaşlar. <laughs>
Nasıl sen bana büyü yaptırmadın şimdi benim burada ağzımı açtırıyorsun.
Ya yaptırdım da çocuk sana büyü yaptırdım.
Tutmuş mu diyor.
<laughs> Tuttu mu?
Yani tuttu mu ben de bilmiyorum.
<laughs> Hep senin yüzünden, ne bileyim ben büyü yaparken ne düşündün kafanda ben.
Ne düşüneceğim ya? Ne dediysem onu. Neyse. Sanki olmuş gibi yazıyorsunuz. Şu an istediğiniz şey olmuş ve siz o hayatın içindesiniz. Bu. Bu aşamada beyninizi kandırmanız gerekiyor. Buna beyninizi inandıracaksınız yani. Hani yazacaksınız ama içten içe de zaten olmayacak gibi şeyler düşünürseniz en başından olmuyor. Bir de şöyle bir yöntem var. Uyumadan önce ve uyandıktan hemen sonra. İstediğiniz şeyin görselini açıyorsunuz telefondan. Ne istiyorsanız. Görselini açıyorsunuz ve o gerçekten de olmuş, hayatınızdaymış gibi cümleler kuruyorsunuz. İşte bunun böyle bir şeye sahip olduğum için çok mutluyum. İşte bu benim hayatımı şu yönden kolaylaştırdı. Aa evet şu an şurada duruyor şeklinde şeklinde maddi bir şeyse veyahut manevi bir şeyse mesela sağlık istiyorsanız ona uygun bir görseli, onu gördüğünüzde sağlığı hatırladığınız bir görseli kullanabilirsiniz.
Ve sürekli şükür etmeniz lazım bunlara sahip olduğunuz için.
Hı hı.
Çünkü pozitifte kalmamız gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Yani gelip videonun altına Beste Ecem senin burnunu çok kıskanmış yazınca negatife geçiyorsunuz, haberiniz olsun.
Bu da kıskançlık, fitnelik, fesatlık, düşünceler.
<laughs> Onun dışında ben bir şey söyleyecektim. Ha hocam size bir soru sor. <laughs> Hemen hoca oldu yalnız, evet diyor. <laughs> İnsan bir etrafına bakar.
Dersle ilgili bir şey sorsam bu kadar ilgili olmam ama.
<laughs> Dün ders vardı. <laughs> Sabahtan akşama aldı geceye. Gece 10'da yapayım dedi.
Sabah ders vardı, erteledi akşama demek istiyorum.
Evet. 10'da kim girsin be ya?
<laughs> Girmiyorum.
<laughs> Girmemişti çünkü kendisi manitayla buluşmaya gitti.
Manitam yok bu arada, date işte.
Date işte ya. <laughs> Futbolcu çocuk. Neyse. He. Ben size bir soru yöneltecektim hocam. Peki eğer ki istediğimiz, arzu ettiğimiz şeyin görseli elimizde mevcut değilse?
Hı. <clears throat>
Ya mesela ben atıyorum şimdi velhasıl kelam.
Ha. Ne mesela?
Bir çocukla beraber olmak istiyorsam tek başına çocuğun görseline bakıp şükür etmek biraz malca gelmez mi?
Tamam.
İkimizin görselini yan yana şoplamak bizim olma olayımızı arttırır mı?
Arttırır.
Yani Photoshop bilgisi manifeste etki eder mi?
Etki eder. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Onu yan yana şoplarsan beynini daha iyi kandırabilirsin. Ama biz yan yanayız. Biz şu an beraber bir ilişki yaşıyoruz.
Yani o zaman birbirimizi yan yana şoplamamız lazım crushlarımızla.
Şoplayabilirseniz şoplayın.
Mesela ben Icardi ile kendimi şoplasam olur mu Icardi?
İmkansız diye bir şey yok. <laughs> Neyse işte. Kendinizi nasıl daha iyi kandırabiliyorsanız o şekilde bir görsele bakın. Bu arada Eco'nun dediği şeyi bu kız da söylüyor. Şükretmek. Sanki hayatınızda gerçekten istediğiniz şey olmuş gibi şükredip ve şu anda sahip olduğunuz şeylere de şükrediyorsunuz. Bu sizin hayatınızda daha güzel şeyler çekiyor. Aynı şekilde ayna taktiği var. Aynanın karşısına geçip kendinize konuşmaya başlıyorsunuz sesli bir şekilde. Yok alem beni deli zanneder diyorsanız kısık sesle de konuşabilirsiniz. <laughs> İşte yine ne istiyorsanız sahipmiş gözüyle bakıp kendinize bunun hakkında cümleler kuruyorsunuz. İşte mesela ilişki mi? Ben onunla ilişki yaşıyorum. Şu an çok mutluyum. Veyahut başka bir şey. Güzel mi olmak istiyorsun? Kilo mu vermek istiyorsun?
Beste bir şey diyeceğim. Yemin ederim çocuk uğruna kafayı yiyeceğim. En son çocuk geldiğinde sıyırmış olduğum için.
Bunu yaptın mı mesela?
Aynanın karşısında konuşmak mı?
He.
Hiç yapmadım.
Bunu ben yaptım. Bence yazma tekniğinden çok daha iyi bir şekilde beyninizi kandırabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ısırın. Kıt. Açın ağzınızı şimdi. Kıt.
Ben ayna tekniğini de öneriyorum. Ben yaptım, daha güzel kandırıyorsunuz kendinizi.
Geçip aynanın önünde kendinle mi?
Yaptım.
Ne dedin?
Ya şu an özel yani istediğim. Manifest dediğim şey özel.
Ne özel söyle. Ya bizden gizli saklı mı var?
Para.
Ne manifestledin?
Para manifest.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey söylüyor kız. Bunları isteyip kenara geçip bütün gün TikTok izlemeyin. <laughs> Anladınız mı?
Aa.
Hani size sinyaller gelebilir.
Ben günde 5 saat TikTok izliyorum.
Şöyle diyor, sinyalleri kaçırabilirsin. Sana istediğin şey hakkında bir sinyal gelebilir. Mesela bir kişi aracılığıyla, bir teklif aracılığıyla.
Nasıl gelecek o sinyal?
Değerlendirmen gerekir ve hani ona o şey para istiyorum ya mesela.
Tamam.
Ama nereden geleceğini de bilmiyorum.
Tamam.
Mesela ben burada bir YouTube işi yapıyorum. YouTube'dan gelebilir aslında. Ona özen gösterebilirsin.
YouTube'a daha çok video çekebilirsin falan filan. Ya da herhangi bir yaptığın başka bir iş varsa ona özen gösterebilirsin.
Sinyali nasıl anlayacağız?
Sinyali nasıl anlayacağımızı çok fazla anlamadım anlatıyorsa da. <laughs> Ama sinyal gelebilir diyor. O yüzden hani ben bunu istedim şimdi olacak, bekliyorum, bu şekilde oturup beklemeyin diyor kendisi. Bekleyince öyle şeyler elde edemezsiniz diyor.
Ben öyle istiyorum, oturuyorum 5 saat TikTok izliyorum. Yanlış mı?
Yanlış. Ve iki maddemiz kaldı.
Ne yapayım şimdi, çocuğun evinin önüne mi gidip yatayım?
Yok öyle de değil. <laughs> Ha, ilişki istiyorsan nasıl sinyaller gelebilir? Belki bir arkadaşın seni bir yere davet eder, oradan bir bağlantı olur diye diye herkesin davetine gidiyorsunuz değil mi?
<laughs> Diye diye en sonunda kaçıyoruz. <laughs>
<laughs>
Aşkım vallahi sinyal sandım. <laughs>
Bak bu çok iyiydi. Burnum akıyor galiba ya.
Aşkım ilk sinyalim sensin.
Dur daha akmıyormuş. <laughs> İlk sinyalim sensin diyor. <laughs> İki madde kaldı. Siz kendinizin bunu hak ettiğinize inanacaksınız. Para manifestliyorum ya, ben parayı zaten hak ediyorum şeklinde.
Ya sen zengin olunca herkese para göndermeyecek miydin seni en başından beridir takip edenlere?
Tamam. Oldum mu?
Göndereceksin mi?
Tam olduğum gibi konuşacağım, pardon. Göndereceğim.
<laughs> Oldun mu diyor ya.
Göndereceğim. En son olarak da söz ya.
Söz veriyor musun para göndereceğine? Seni en başından beridir takip eden, hep yorumunu, desteğini gördüklerin.
Evet. Bir kere bir de para konusunda şöyle bir şey söyleyebilirim. Ne kadar çok insanı mutlu ederseniz o kadar çok para geliyor size yani. Yani cimrilik hiçbir işe yaramıyor. Bir de şu üzücü, sizi üzen, ağlatan, boş yere, hiç durduk yere açarsınız, dinlersiniz, ağlarsınız ya. Müzikler, filmler, diziler. Sizi geren, üzen, korkutan her şey.
Şu an ziraat hesabında 110 lira yok mu senin? Ne kadar iddialı sözler ediyorsun.
Ya manifest yapıyorum arkadaşlar, susar mısın ya? 110 yok, 110 bin TL var. 110 milyon TL var. Neyse.
Manifesti bile 110 bin bir araba bile alır.
Evet, bayağı <laughs> bir daha tekrar alıyorum. 110 bin, 100, neyse. Onları bırakıyorsunuz. Sizi sevindiren, sizi mutlu eden, sizi eğlendiren şeylere yöneliyorsunuz. Yok ben böyle müziklerin müptelasıyım diyorsanız yavaş yavaş bırakmaya başlayın arkadaşlar. Ben artık hiçbir şekilde Emre Aydın, Gripin, aa.
Aa, Hande Erçel'le Hakan el ele görüntülenmiş.
<laughs> Doğru, o da vardı.
Gördün mü?
Gördüm. Sence kim yamulur bu ilişkinin sonunda?
Ben Hakan asla yamulmaz diyorum.
Ben Hakan'ın bir kere bile yamulduğunu görmedim ama Hande Erçel'in de bir kere bile yamulduğunu görmedim. O ne olacak?
Hakan kova burcu. Kova yaylar kuru gürültü kovaların yanında.
O da yay burcu.
Sen hiç gerçek bir kovayla karşılaştın mı?
Karşılaştım.
İşte o zaman bilirsin kardeşim benim.
Doğru diyorsun, biliyorum, insanı böyle yamultu, şöyle yamultu. <laughs> Çarpılmışa dönüyorsun yani.
Şey var ya, çocuğum beni bir duvardan duvara vurmadığı ve benim de bir elhamdülillah demediğim kalmıştı.
Öyle yapıyorlar insanı. Nasıl oluyor bu ya?
Arkadaşlar maça çıktık, mağlup olduk. Bu kadar. <laughs>
<laughs>
Bu arada beni özleyenleri ben de çok özledim.
Videonun sonunda size bir tavsiye.
<laughs> Muhabbet bitti, ne yapıyorsun?
<laughs> Kova burçlarına dikkat edin arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Kova burcuna dikkat etmeyin. Kova burcu kimseyle ilişki yaşamayın ya. Zaten onlar sizle yaşamayacaktır yani.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ben gidiyorum. Bütün dedikodumuzu yaptık. Aslında bu date'i anlatmayacaktım. Çocuk kanalı bilmiyor ama dedim belki izler falan, anlatmayacağım diye oturdum ve anlattım. Teşekkür ederim. Siz benim böyle en yakın arkadaşım gibisiniz. Hani söylemeyeceğim diye gitsem bile direkt ağzımdan çıkıyor.
Ya neyse aramızda ya.
Aramızda sakın. Zaten tanımıyorsunuz da. Aynen.
Kızım tanımıyorsunuz da senin bir tane date maceranı öyle çekip TikTok'a koymuşlar diye bir tane fan sayfamda çocuk geldi mesaj attı.
Beni nasıl linç ettiler.
Sen ne diye anlatırsın diye. Arkadaşlar bakın aramızda.
Sakın hiçbir yere kesip atmıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Elinde ne yapıyorsun öyle? <laughs> Parayı çekiyor kendine. <laughs>
Böyle bir şey yok. <laughs> Siz böyle yapmayın. O benim saçma bir takıntım herhalde. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yine işte bildiğin şeyleri anlat derseniz onları anlatırım. Galiba Ramazan'da görüşeceğiz. <laughs>
Şey yazıyor, ne kafa şişirdin be. <laughs> Ne kafa açtın be.
Ne kafa açtın. Bay bay.